Merhabalar, Şirin Sürücü Kursu eğitmenlerinden Merve Hoca ben. Şimdi sizinle Zırhlıoğlu Kavşağı'nı nasıl geçmemiz gerektiğini izleyeceğiz. Hadi hep birlikte izleyelim.
Yanında Şirin var, güvenin olsun Erenler'de başlar bu heyecan.
Burada direkt kavşaktan karşıya geçeceğimiz için sinyal vermiyoruz.
Ehliyet cebinde, yol senin o an.
Solumuzu kontrol ettik. Sağ şeridi takip ediyoruz.
Şehirde rüzgar, sen direksiyonda, her virajda başarı sende sonunda.
Direkt karşıya sağ şeritten ilerliyoruz.
Hocalar güler yüzlü, sabırlı her an. Şirinle sürmek keyifli inan.
Güvenli bir şekilde kavşağımızı geçtik.
Trafikte artık emin adımlar, dur kal sinyal, hepsi aklında.
Evet, bu kavşağımızı güvenli ve kontrollü bir şekilde geçtik. Diğer kavşaklar için bizi izlemeye devam edin.
Bir gülümse yeter, stres yok yolunda. Şirin Sürücü Kursu senin yanında.